Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu motifin yapılışını anlatacağım. Şu şekilde ben çok beğendim modeli, sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, burada altı renkten yaptım. Siz de dilediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Öncelikli olarak motifimin şöyle kaç santim olduğunu söyleyeyim. Yani yaklaşık olarak on bir santim. Dilediğiniz boya kadar yapabilirsiniz. Dilerseniz battaniyeler yapabilirsiniz ya da yastık e, kılıfları yapabilirsiniz. Bir başladığınızda e, büyük bir şekilde de devam edebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ben bu şekilde küçük olarak e, motifini anlatacağım. Şu şekilde göstereyim. Şimdi örmeye geçebilirim. Öncelikli olarak e, sarı renkle başlayacağım. Tekrardan tığım üç milim. Şurada beş numara yazıyor. Buradaki üç milim silinmiş. Sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamı bu şekilde yaptım. İpimi geçiriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üstüne aldım. İkili trabzan yaptım. Zinciri de trabzandan sayarak üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. üç tanesini yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Devam ediyorum. bir, iki, üç grup oldu. Tekrar iki zincir çekiyorum ve dördüncüyü yapıyorum. Yaptım. Halkamı sıkıca birleştiriyorum. Tekrar buradan iki tane zincir çekip buradan ilk yapmış olduğum zincirin tepe kısmına batıp ilmek kaydırma ve bir zincirle kilitlemiş oldum. Şimdi ipimi kesiyorum. Daha sonrasında da diğer renge geçiş yapacağım. Ee, yeşil renge geçiş yapacağım. Buradan da şu şekilde bir ilmek yapıyorum. Herhangi bir köşeden şuradan geçirip tekrar buradan üç tane zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Zinciri de trabzandan sayarak devam ediyorum. Daha sonra burada bu üç tane olan trabzanlarımın tepesine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Buradan ipimi de şu arka kısımdan örerek kilitliyorum. Köşe kısma geldim. İki tane ikili trabzan yapıyorum.
İki tane zincir, tekrar aynı köşeye iki tane ikili trabzan. Daha sonrasında burada trabzanlarımın tepelerine batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burayı da tamamlıyorum. Diğer köşe kısmına geliyorum. Orayı da aynı şekilde yapıyorum ve bütün sıralarımı da bu şekilde tamamlayacağım. Buradaki köşe kısmını da aynı şekilde iki tane yapıp iki zincirle tekrar iki tane daha yapıyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edip geliyorum. Evet, burada yarım yapmış olduğum köşenin iki tanesini yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum ve buradaki ilk yapmış olduğum zincirin tepesine batıp ilmek kaydırmayla ve bir zincirle burayı tamamlıyorum. Daha sonrasında diğer rengime geçiş yapacağım. Diğer rengimde de şu şekilde devam edeceğim. Gene ilmeğimi attım. Şöyle köşe kısmından herhangi bir yerden battım. Buradan tekrar üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç tane çektim. Üstüne aldım. İkili trabzan yaptım. Daha sonra buradan iki tane ikili trabzan yapıyorum tekrar. Daha sonra buradan üstüne iki kere doluyorum. Şu sarı kısımdan şöyle trabzanlarımın ortasından geçirerek üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar üstüne iki tane alıyorum. Şöyle orta kısımlarından geçirerek üçlü trabzan. Tekrar bu üç taneyi aynı şekilde yapıyorum. Burada üç taneyi yaptım. Şurada arka kısımdan da üç taneyi bırakıyorum. Buradan tekrar iki tane ikili trabzan. Daha sonrasında köşe kısmına geliyorum. Köşe kısmında aynı şekilde iki tanesini yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan yaptım. Sonra onun yanındaki yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra şurada şu sarı renkte olan yere geldiğimde aşağı kısımdan üçlü trabzan yapıyorum. İki kere doluyorum.
Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim tabii ki. Şöyle tekrar bunları yaptım. Bu arka kısımdan bir, iki, üç tane atladım. Yanındakini tekrar ikili trabzan. Sonra köşe kısmını da aynı şekilde köşemi tamamlayacağım. Evet, bu şekilde tamamlamış oldum. Sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi tekrar buradaki köşe kısmımı normal olarak tamamlıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve buradaki zincirin tepesine batıp ilmek kaydırma ve bir zincirle ipimi keseceğim. Tekrar ipimi kesiyorum. Bu şekilde şimdi diğer renge geçiş yapacağım. Diğer renkte de şu şekilde devam edeceğim. Gene aynı şekilde köşe kısmına başlayacağım. Şöyle buradan köşe kısmından herhangi bir köşeden batıyorum ve üç tane zincir çekip ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra buradan iki tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonrasında burada iki kere üstüne dolayıp bu alt tarafta şurada yeşil olan kısımdan bu sefer üçlü trabzanımı oradan yapıyorum. İki tane kalan kısımda. Tekrar buradan yapıyorum. Bu arka kısımdan da şöyle iki tane atlayıp şunların üstlerine ikili trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan yaptıklarımın üst kısımlarına. Daha sonra buradan aynı şekilde üstüne doladım. Şurada üçlü trabzan yapıyorum. İki kere doladım. Üçlü trabzan yaptım. İki taneyi ayırıyorum. Şurada iki taneyi yapıyorum. Daha sonra köşe kısmıma geliyorum. Köşe kısmında da aynı şekilde ilerliyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Köşemi de tamamlayıp sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim. Evet, son, sıramın sonuna kadar geldim. Köşemi burada tamamladım. İki zincir çekip tekrar ilmek kaydırma yaparak ipimi buradan kesiyorum.
Artık aslında dilediğiniz boya gelene kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi diğer renge geçiş yapacağım ben. Diğer renkte de pembe renge geçiş yapıyorum. Şöyle gene aynı şekilde köşe kısmından başlıyorum. üç tane zincir çekip ikili trabzan yapıyorum. Buradan iki tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonrasında üstüne iki tane alıp bir alttaki rengimden üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Burada iki taneyi atlayıp yan tarafından ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. İki tane yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi tane yapmış oldum. Tekrar üstüne doluyorum. Buradan alt kısımdan ikili trabzan yapıyorum. Hep bu köşe kısımlarında, aslında köşe kısımlarından önceki yerlerden bu şekilde üçlü trabzanlar yaparak devam ediyoruz. Dilediğimiz boya gelene kadar devam edeceğiz. Aynı şekilde köşe kısımlarını da yaparak devam ediyorum. Şimdi ben bu sıramı da aynı şekilde devam edeceğim. Daha sonrasında da son olarak da bitiş kısmını yapacağım. Siz dilediğiniz boya kadar aynı bu şekilde devam edeceksiniz. Bitiş kısmını da bu sıramı bitirdikten sonra göstereceğim.
Evet, sıramın sonuna kadar yaptım. Köşe kısmını tamamladım. Şimdi aynı şekilde iki zincir çekip buradan ilk çekmiş olduğum zincire ilmek kaydırma yaparak kilitliyorum. Daha sonra ipimi kestim. Diğer rengime geçiş yapıyorum. Herhangi bir köşesinden tekrardan ilmeğimi yapıp kilitliyorum. Burası son sıram olacak ve sizler de dilediğiniz kadar yapıp son sıranızı da bu şekilde yaparak bitirebilirsiniz yapılışını. üç tane zincir çektim ve ikili trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar burada yan taraftan ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonrasında tekrar iki kere üstüne dolayıp alt taraftaki maviye üçlü trabzan yapıyorum.
Tekrar trabzanın böyle altlarından. Daha sonrasında burada iki tane atlayıp yanındakine ikili trabzan, iki, üç, dört tane ikili trabzan yaptım. Daha sonrasında şu ilk yapmış olduğumuz üçlü grubun üst kısmına gelecek şekilde e, mavi yerden şöyle buraya tekrar üçlü trabzanımı yapıyorum. Tekrar üç tane yapacağım. Onun üstüne denk gelecek üçlü de şu şekilde göstereyim. Daha sonrasında buradan üç taneyi atlayıp onun yan tarafından devam ediyorum ikili trabzanlarımı yapmaya. Siz burada e, dilediğiniz boya geldiğinde büyüklüğündekinde şimdi şu şekilde ayarlayacaksınız. Benim burada dört tane arası var. Sizler de şu tam şu kısma böyle denk gelebilecek şekilde ayarlayacaksınız. Şuradakiyle yukarıya çıktığınızda denk gelmiş olacak. Şimdi aynı şekilde ben dört tane yaptım. Tekrar üstüne iki kere doladım ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Daha sonra yan taraftan devam ediyorum. Köşemi de aynı şekilde tamamlayacağım. Artık sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam ederek gideceğim. Önce köşemi yapıp iki tane yapacağım. Daha sonra alt taraftan önce iki tane ikili trabzanımı ve üçlü trabzanımı yapacağım. Dört tane ikili trabzan, daha sonrasında bu orta kısmına da üç tane yaparak tamamlamış olacağım. Evet, sıramın sonuna kadar aynı şekilde geldim. İki tane zincir çekip burada ilmek kaydırmayla ipimi kesiyorum. Ve bu şekilde ben motif şeklinde yaptım ve motifin yapılışını bitirmiş oldum. Bu şekilde oldu. İplerimi daha sonra saklarım. Şu şekilde ikisi de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca destekleriniz benim için çok önemli. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.